Merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz. Bugün elimizdeki yazılara bakınca gündem yine alev alev, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Nereden başlasak bilemiyoruz neredeyse.
Aynen öyle. Kıbrıs var, savunma sanayi var, meclis, ekonomi, adalet arayışı, eleştirel düşünce, her şey iç içe geçmiş.
Evet, kemerleri bağlamak lazım. Bugün epey bir yolumuz var gibi görünüyor.
Hadi o zaman bu yoğun gündemde öne çıkan noktalara şöyle bir dalalım birlikte.
Dalalım bakalım. Aslında ilk bakışta çok farklı görünse de bu konuların hepsi bir şekilde Türkiye'nin bugününe ve belki de yarınına ışık tutuyor, değil mi?
Kesinlikle. O zaman en sıcak başlıklardan biriyle Kıbrıs'la başlayalım mı? Osman Ferit'in yazısında aktardığı bir çıkış var M H P lideri Devlet Bahçeli'den.
Evet, K K T C'nin Türkiye'nin sekseninci vilayeti olması yönündeki o sözleri bayağı ses getirdi.
Oldukça iddialı, daha önce de vardı benzer hedefler, Kerkük, Musul falan.
Hı hı. Ferit de hatırlatıyor zaten. Bahçeli şimdi diyor ki, Kerkük ve Musul hedeflerimize bağlı kalmak kaydıyla bir revize yaparak diyeceğim şudur, seksen birinci Düzce'den sonra seksen ikincinin K K T C olması artık hayat memat meselesidir.
Hayat memat meselesi. Bu çok güçlü bir ifade. Sadece bir siyasi söylem mi sence bu?
Yani zamanlaması ilginç, özellikle K K T C'deki son seçimlerden sonra gelmesi manidar. Ama ifadenin kesinliği basit bir söylemden öte olduğunu düşündürüyor açıkçası.
Tabii C H P lideri Özgür Özel hemen tepki göstermiş, öyle şey olmaz, K K T C bağımsız bir devlettir demiş.
Evet, Özel'in tavrı net.
Osman Ferit de tam burada kilit bir soru soruyor aslında. Biz orası seksen ikinci vilayetimiz dersek, dünya Kuzey Kıbrıs'ın devlet olduğunu inanıp bunu kabul eder mi? Yıllardır verilen o tanınma mücadelesi ne olacak peki?
Olurken şimdi vilayet demek uluslararası alanda nasıl bir karşılık bulur? Bu ciddi bir çelişki.
Bu tartışma, senin de dediğin gibi K K T C'deki seçimlerle de bağlantılı. Armağan Kuloğlu ve Hakan Okçal'ın yazıları bu konuya odaklanıyor sanırım.
Evet, Tufan Erhürman'ın seçimi kazanması önemli bir gelişmeydi. Birçok yoruma göre bu sonuç, Ankara'nın müdahalesi olarak algılanan şeylere, ekonomik sıkıntılara, hatta laiklik karşıtı görülen eğilimlere bir tepki niteliğindeydi.
Uluslararası basın da bunu bir fırsat olarak görmüş anladığım kadarıyla, değil mi? Birleşme müzakereleri için.
Öyle yorumlamışlar. Kuloğlu'nun aktardığına göre Erhürman için A B ve yeniden birleşme yanlısı, ılımlı gibi tanımlamalar kullanılmış ama Kuloğlu biraz daha temkinli yaklaşıyor.
Nasıl yani?
Diyor ki bu durumu dış mihraklar Kıbrıs'ı Rumlaştırma umutları için bir fırsat olarak görebilir, dikkatli olmak lazım. Hatta ona göre halkın tercihi ille de federasyon istemekten değil, adadaki yönetimden duyulan rahatsızlıktan kaynaklanıyor olabilir.
Yani eğitim, sağlık hizmetleri, yolsuzluk iddiaları gibi konular mı etkili oldu diyor.
Aynen öyle.
Kuloğlu şöyle diyor. Halkın tercihini K K T C'deki başta eğitim ve sağlık olmak üzere bazı hizmetlerden memnun olmamasından, bahis, çete, yolsuzluk, kara para aklama gibi olayların artmasından duyduğu rahatsızlıktan dolayı yaptığı söylenebilir. Yani mesele sadece siyasi statü değil.
Anladım. Peki Hakan Okçal, Erhürman'ın pozisyonunu nasıl değerlendiriyor? Federasyona tamamen kapalı mı?
Okçal'a göre kapalı değil ama net şartları var. Nedir bunlar? Siyasi eşitlik, rotasyonlu başkanlık gibi temel prensipler. Bir de müzakerelerin ucu açık olmasın, bir yıl gibi bir sürede bitsin istiyor.
Makul bir süre sınırı yani.
Evet, bir de şu var, eğer Rum tarafı masadan kalkarsa, Türklerin statüsünün B M tarafından önceden garanti altına alınmasını talep ediyor. Bu da önemli bir güvence arayışı.
Pragmatik bir yaklaşım gibi duruyor. Ankara ile ilişkileri nasıl olacak peki?
Okçal, Erhürman'ın Ankara ile işbirliği yapacağını söylediğini belirtiyor. Ama şunu da ekliyor. Ancak Kıbrıs Türk'ünün arzu ve iradesinin Ankara nezdinde kararlılıkla temsil edilmesi gerekiyor. Yani bir denge arayışı olacak gibi.
Bu noktada Emre Kongar'ın tarihsel hatırlatması da çok yerinde oluyor o zaman. Abdülhamit dönemi ve Kıbrıs'ın kaybı.
Kesinlikle. Kongar o süreci çok çarpıcı anlatıyor. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı İngiltere Rusya'ya karşı destek vaadiyle Kıbrıs'ı istiyor, tam da Abdülhamit'in Çırağan baskını yüzünden hem siyasi hem de psikolojik olarak zor durumda olduğu bir an.
İngilizler de bu durumu kullanmış anlaşılan. Baskı nasıl olmuş peki? Kongar detay veriyor mu?
Veriyor, hem de nasıl? İngiliz Dışişleri Bakanı Lord Salisbury'nin Büyükelçi Layard'a gönderdiği gizli telgrafı aktarıyor. Talimat net. Padişaha kırk sekiz saat süre, kabul etmezse...
Ne olacakmış etmezse?
Kongar'ın ifadesiyle ultimatom şu anlama geliyor, İstanbul'un işgal edileceği ve Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanacağı. Resmen askeri tehdit.
Çok ağır bir durum.
Tabii. Ve sonuçta Abdülhamit yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz yetmiş sekizde teklifi kabul etmek zorunda kalıyor, Kıbrıs Konvansiyonu imzalanıyor.
Ve Kongar'ın o vurucu cümlesi.
Evet ve biz hala Osmanlı'nın çöküş döneminde Abdülhamit'in ünlü denge politikası dolayısıyla yaptığı hatayı ödüyoruz diyor. Bu tarihsel arka plan, bugünkü tartışmaları, o vilayet çıkışını falan daha iyi anlamamızı sağlıyor.
Bir de Hakan Okçal'ın şu federasyon ve iki devletli çözüm meselesine dair hatırlatması var. Bunlar yeni değil aslında diyor, değil mi?
Evet, çok ilginç bir nokta bu. Okçal diyor ki, her şeyden önce federasyon ve iki devletli çözüm fikirlerinin nasıl oluştuğuna bakmak lazım. Bunların her ikisi de Türk tarafının önerdiği çözüm yolları.
Yani aslında iki fikir de Türk tarafından çıkmış zamanında.
Aynen. Hatta bin dokuz yüz seksen üçe kadar kullanılan Kıbrıs Türk Federe Devleti ismi de bunun bir göstergesi. Yani bugün sanki biri diğerine karşıymış gibi sunulan pozisyonlar aslında bizim kendi tarihimizde var.
Çok karmaşık bir tablo gerçekten. Bir yanda Bahçeli'nin çıkışı, diğer yanda Erhürman'ın şartlı yaklaşımı, tarihsel yük, üstüne bir de Armağan Kuloğlu'nun dikkat çektiği askeri boyut ekleniyor.
O da işin tuzu biberi. Kuloğlu Güney Kıbrıs'ın ciddi anlamda silahlandığını yazıyor. İsrail-Yunanistan askeri işbirliği de artmış durumda.
Ne gibi silahlar mesela?
Özellikle İsrail'den alınan Barak M X hava savunma sistemine dikkat çekiyor. Bunun Türkiye'yi de hedef alabileceğini söylüyor. Bir de İsrail'in Yunanistan'a teklif ettiği batarya destekli Killer Drone tipi insansız hava araçları var.
Yani bildiğimiz katil dronlar.
Evet, Kuloğlu'na göre Güney, bölge dışı güçlerin adeta ileri karakoluna dönüşmüş. Mari ve Baf'taki üsler A B D, Fransa, İsrail güçlerine açılmış. Bu da Doğu Akdeniz'deki hassas dengeleri iyice geriyor tabii.
Vay canına, tarih tekerrür mü edecek yoksa Erhürman'la yeni bir sayfa mı açılacak, zaman gösterecek anlaşılan. Peki bu karmaşık Kıbrıs gündeminden iç siyasete doğru bir geçiş yapalım mı? Orası da hareketli.
Yapalım. Orada da Emin Çölaşan'ın bugünkü C H P kurultay davasına odaklanan yazısı dikkat çekiyor. Sonuçları kritik olabilir diyor.
Ne gibi sonuçları olabilirmiş?
Çölaşan, davanın sonucunun sadece C H P'deki Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu taraftarları arasındaki dengeyi değil, hatta olası bir erken seçim ihtimalini bile etkileyebileceğini düşünüyor. Dananın kuyruğu bugün kopacak az kaldı diyor.
Bayağı iddialı.
Bir iddiası daha var ki, o da ilginç, iktidarın C H P'nin zayıflamasını istediğini, hatta bazı C H P'lilerin Gürsel Tekin ve Lütfü Savaş'ın isimlerini veriyor belki farkında bile olmadan, buna hizmet ediyor olabileceğini ima ediyor. Bu gibi C H P'li geçinenler acaba A K P ve M H P'ye çalıştıklarının farkında mı diye soruyor.
İlginç bir bakış açısı. Peki Deniz Zeyrek ne diyor bu davayla ilgili? O biraz daha farklı bakıyor sanırım.
Evet, Zeyrek daha çok hukuki zemine odaklanmış, diyor ki son olağanüstü kurultayda yeni genel başkan ve parti meclisi seçildi zaten, yani önceki kurultayın sonucu hukuken ortadan kalktı.
Yani dava konusuz kaldı mı diyor.
Aynen öyle. Y S K kontrolünde zaten değişmiş bir yönetimi, şimdi mahkemenin iptal etmesi, butlan kararı vermesi hukuki olmaz ancak siyasi bir karar olur diyor. Hatta butlan kararı almak kesinlikle hukuki olamaz, olsa olsa art niyetli bir siyasi karar olur diye de ekliyor.
Anladım. Bu dava aslında daha geniş bir tartışmanın parçası gibi değil mi? Şu hesaplaşma meselesi.
Orhan Uğuroğlu'nun yazısı bu konuya değiniyor sanırım.
Evet, Uğuroğlu C H P iktidara gelirse kimlerden hesap sorulabilir sorusunu soruyor ve özellikle Cengiz Holding ve sahibi Mehmet Cengiz'i örnek veriyor.
Hangi ihaleleri hatırlatıyor?
Liste uzun. İstanbul Havalimanı, İGA, Kuzey Marmara Otoyolu'nun Asya kesimi, Yusufeli Barajı hep Yiğit modeliyle veya büyük kamu ihaleleriyle alınan işler. Sonra da Özgür Özel'in topunuzdan hesap soracağız, burunlarından fitil fitil gelir sözünü hatırlatıp soruyor. Mesela hesap sorulursa Mehmet Cengiz de itirafçı olur mu?
İşte bu noktada Uğuroğlu'nun etkin pişmanlık maddesine dikkat çekmesi ilginç. Neydi bu madde tam olarak?
Türk Ceza Kanunu madde iki bin beş yüz kırk bir. Uğuroğlu diyor ki, bu madde rüşvet alan birine eğer hakkında soruşturma başlamadan önce o rüşveti yetkililere teslim ederse ceza verilmemesini sağlıyor.
Cezasızlık yani.
Evet, Uğuroğlu buna dünyanın en çarpıcı teşviki işte budur diyor. Bu da olası hesap sorma süreçlerinin nasıl işleyebileceğine dair farklı bir boyut katıyor tabii.
Hesaplaşma, temiz eller falan diyoruz ama Sadık Çelik bu operasyonların samimiyetini sorguluyor galiba. Gerçek bir arınma mı yoksa sadece güç dengesi oyunu mu diye soruyor.
Çelik tam da damara basıyor aslında. Soruları net. Ne temizleniyor, kim temizliyor ve hangi kurallar temel alınarak? Merkez Bankası'ndaki o yolsuzluk iddialarını da hatırlatıyor. Çölaşan da değinmişti sanırım.
Evet, evet.
Çelik diyor ki, sorun tek tek olaylarda değil, belki de sistemde. Ve ekliyor, gerçek bir temizlik başlatılmak isteniyorsa önce iç halkalardan başlanır, en yakınından. Hukukun temel ilkelerinin sarsıldığı bir yerde yapılan temizlik ne kadar inanılmaz olur?
Çok haklı bir soru.
Son tespiti de önemli. Gerçek temizlik ancak kuralla, yasayla, sistemle mümkündür. Bu yüzden Türkiye'nin artık kapsamlı bir siyasi ahlak yasasına ihtiyacı vardır diyor.
Deniz Zeyrek de benzer bir şüpheyi başka bir dava üzerinden dile getiriyor, Aziz İhsan Aktaş davası.
Evet, Zeyrek diyor ki, savcılar sadece iki bin on dokuz öncesine bakmasın, Aktaş'ın Isparta Belediyesi'nden aldığı iddia edilen o ihalelere de baksın.
Ne gibi iddialar var orada?
Zeyrek çok somut bir örnek veriyor. iki bin on dokuzda bir ihaleyi Aktaş'tan yüz yirmi milyon lira daha düşük teklif veren şirkete vermemiş belediye. İhaleyi alan Aktaş'tan da on bir adet araç bağışı kabul etmiş. Düşünebiliyor musun?
İnanılmaz.
Ayrıca Isparta Belediye Başkanı'nın Aktaş'ın hediye ettiği iddia edilen lüks bir araca bindiğini de ekliyor. Zeyrek meydan okuyor resmen. Savcılar çifte standart ya da ikili hukuk yok diyorlarsa, Isparta yerel medyasında çıkan haberlere ya da E K P'a bakabilir.
Bu tür örnekler yolsuzlukla mücadelenin ne kadar tarafsız yürütüldüğü konusunda ciddi soru işaretleri yaratıyor tabii.
Bütün bu adalet hesaplaşma tartışmaları devam ederken Bülent Yücetürk de yargıdaki başka bir temel soruna, tutuklama tedbirinin uygulanışına dikkat çekiyor.
Evet, Yücetürk diyor ki, tutuklama artık bir tedbir değil, resmen bir cezaya dönüşmüş durumda Türkiye'de. Bugün Türkiye'de yargı pratiği açıkça yasaya, anayasaya ve evrensel hukuk ilkelerine aykırı biçimde işliyor, diyor.
Örnekler veriyor mu?
Diyor, Profesör Mehmet Haberarı seçilmiş belediye başkanlarını örnek gösteriyor. Uzun tutukluluklar, sonra beraat ama arada geçen yıllar ne olacak? Bir ülke bilim insanını zindanda tutarak değil, özgür bırakarak büyür diyor. Çok etkileyici.
Cezaevi nüfusuyla ilgili verdiği rakam da korkunçtu.
Evet, iki bin ikiden bu yana yedi kat artmış. Yücetürk'e göre çözüm daha fazla cezaevi yapmak değil, yargıdaki zihniyeti değiştirmek. Vicdanı olmayan bir hukuk sistemi sonunda herkesi içine hapseder diyor.
Bu siyasi ve hukuki çalkantıların yanında bir de ekonomi var tabii. Emin Çölaşan ülke ekonomisi komada diyor, Zülal Kalkandelen alım gücünün eridiğini yazıyor. Çiğdem Toker de bu tabloya yeni bir unsur ekliyor. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na verilecek borçlanma yetkisi.
Evet, Toker torba yasadaki bir maddeye odaklanmış. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kamu bankalarından tam yirmi milyar lira borçlanabilecekmiş. Bunun yıllık maliyeti de yaklaşık yedi virgül dokuz milyar lira.
Kamu bankalarından borçlanma. Peki bunun bütçeye etkisi ne olacak?
İşte işin ilginç yanı orada. Toker'in aktardığına göre komisyonda Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı İsmail İlhan Hatipoğlu bile genel bütçe prensiplerimize uygun olduğunu söylemem mümkün değil demiş. Ama madde yine de A K P ve M H P oylarıyla geçmiş.
Bakan yardımcısı bile uygun değil diyor yani.
Aynen. Hatta İyi Parti'den Erhan Usta'nın tepkisi de çok net. Bu bütçenin ruhuna aykırı ya, nerede bu maliyeciler diye isyan etmiş.
Peki neden böyle bir yetkiye ihtiyaç duyulmuş? Gerekçe ne?
Başkan Hakkı Alp, bazı zamanlar projelerde hak ediş ödemekte biz zorlanıyoruz, satışlar istediğimiz gibi gitmiyor gibi şeyler söylemiş. Daha fazla dönüşüm, afetlere hazırlık için kaynak lazım demişler. Ama eleştiriler bunun bütçe disiplini içinde yapılması gerektiği yönünde. Yani hazineden ek ödenek alınmalıydı diyorlar.
Toker ne diyor bu konuda?
Toker bunun varlık fonuna verilen yetkiye benzediğini, bütçe birliği ilkesini ihlal ettiğini ve riskli olduğunu vurguluyor. Bir de Deva Partili Sadullah Kısacık'ın uyarısı var. Bu borç kamu bankalarından alındığı için dolaylı olarak yine halkın cebinden çıkabilir diyor.
Anlaşıldı. Bu ekonomik baskı ortamında bir de Bağkur prim indirimi meselesi var. Nergis Şimşek'in yazısında küçük esnaf ayrımı ihtimalinden bahsediliyor.
Evet, Bağkurlular için prim gün sayısını dokuz binden yedi bin iki yüze indirme planı var. Bu güzel bir haber aslında. Ama Şimşek diyor ki bu hak sadece küçük esnafla sınırlı tutulabilir.
Kim peki bu küçük esnaf, belli mi?
Henüz değil.
Gelir vergisinden muaf olanlar mı, basit usulde vergilendirilenler mi, yoksa başka bir kriter mi olacak, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile yapılacak çalışmayla netleşecekmiş. Maliyete göre karar verilecek yani.
Peki Şimşek ne diyor bu sınırlamaya?
Hem adaletsiz olacağını hem de uygulamada karışıklık yaratacağını söylüyor. Yapılacak yasal düzenlemeye kapsam yönünden sınırlama getirilmesi adil bir uygulama olmayacağı gibi birçok sıkıntılara neden olacaktır diyor. Düzenleme tüm bağ kuruluları kapsamalı diye savunuyor.
Tüm bu siyaset, hukuk, ekonomi konuşurken belki de en temel meseleye geliyoruz. Eleştirel düşünme. Şahin Aybek'in eğitimci yazar Sercan Çelik'le yaptığı söyleşi bu konuya odaklanıyor. Neden eleştirel düşünemiyoruz? Ne diyorlar?
Sercan Çelik'in tespiti çok net. Bize nasıl düşüneceğimiz değil, ne düşüneceğimiz öğretiliyor. Hazır yargılara ait olduğumuz grubun parti, ideoloji, din vesaire düşüncesine sığınıyoruz. Hatta Çelik bir alıntıyla özetliyor. Sana nasıl düşüneceğin değil, ne düşüneceğin öğretildi.
Yani sorgulamadan kabul ediyoruz.
Aynen. Bir de aykırı düşüncenin cezalandırılma riski var. Topluluğa uyum sağlama baskısı var. Çelik diyor ki, parçası olduğumuz topluluğun aklıyla düşündüğümüzde bağımsızlığımızı kaybederiz. İşte eleştirel düşünmenin önündeki en büyük engel de budur.
Peki eleştirel düşünmek ne demek tam olarak Çelik'e göre? Sadece muhalif olmak mı?
Hayır hayır, çok daha derin. Paul ve Elder'ın tanımını hatırlatıyor. Düşünmeyi düzenlemek ve düşünmeyi geliştirmek için düşünme üzerine düşünmek. Kendi ifadesiyle de gerekçeli önermelerle herhangi bir düşüncenin sistematik olarak değerlendirildiği bir süreç. Yani sorgulamak, kanıt aramak, mantık süzgecinden geçirmek.
Özellikle bu dezenformasyon çağında çok önemli değil mi?
Kesinlikle hayati. Peki nasıl geliştirilir bu?
Çelik diyor ki, öncelikle eleştirel düşüncenin cezalandırılmadığı bir ortam lazım. Maalesef bugün çevremizdeki birçok insan düşünmekten vazgeçtiğini dile getirmektedir diyor. Eğitim sistemi de buna göre yeniden yapılandırılmalı, felsefe mantık dersleri önemsenmeli. Ama bunu öyle yirmi birinci yüzyıl becerileri diye piyasalaştırmaya da karşı. Biz insan olduğumuz için düşünürüz diyor.
Peki bu yeteneğin eksikliği topluma neye mal oluyor?
Çelik'in uyarısı çok çarpıcı. Eleştirel düşünmeyen bir toplum, güçlü savunulan her düşünce tarafından rehin alınabilir. Bu da yoksulluğa, eşitsizliğe, savaşa, geri kalmışlığa ve nihayetinde yok oluşa neden olur. Üzerinde gerçekten çok düşünmemiz gereken bir söz.
Tam bu noktada Soner Yalçın'ın düşünsel çölleşme eleştirisi de cuk oturuyor aslında. Farklı seslere kulak verin diyor, değil mi?
Evet, e, Yalçın ülkemizdeki düşünsel çölleşmeyi hayatın yeniden yaratılmasına nasıl dönüştürebiliriz diye soruyor. Şu sağcı solcu gibi kaba ayrımları aşalım diyor. Cemil Meriç'i de okuyalım, Nurettin Topçu'yu da, Sezai Karakoç'u da, hatta İbn Haldun'a kadar gidelim diyor.
Solun bu isimlere mesafeli olduğunu mu söylüyor?
Evet, bunun temelinde kaba pozitivizm ve Batı hegemonyasına boyun eğme olduğunu iddia ediyor. Ve şu tespiti yapıyor, bizde sağda solda burjuvadır. İnsanlara ideolojik içerikten çok kimliksel aidiyetlere göre sağcı ya da solcu deniyor diyor. Yani kimlik siyasetini bırakıp fikir üretimine odaklanalım çağrısı yapıyor aslında.
Bu düşünsel zenginlik ihtiyacı savunma sanayi gibi çok stratejik bir alanda da geçerli olmalı. Uğur Ergan'ın T C C Anadolu ile ilgili yazdıkları propagandanın nasıl işlediğini gösteriyor sanki.
Ergan tam olarak onu anlatıyor. Gemi seçimden önce nasıl Türkiye'nin ilk uçak gemisi diye sunuldu, itiraz edenler nasıl neredeyse vatan haini ilan edildi, şimdi de dünyanın ilk SİHA-İHA gemisi deniyor. Ergan da soruyor, hani uçak gemisiydi?
Yani bir tutarsızlık var.
Ergan'a göre bu, savunma gibi hassas ve gizlilik gerektiren bir alanın siyasi emeller için kullanılmasının bir örneği. Hatta benzer bir durumun yapımı süren milli uçak gemisi MUGEM için de yaşanabileceğini söylüyor. Erdoğan, gemi tam bitmese bile ham halini bile liman liman dolaştırabilir diyor seçim yatırımı olarak.
Peki Özlem Yuzak ne diyor bu konuda? O daha küresel bir bakış açısı getiriyor galiba. Neo Prime diye bir kavramdan bahsediyor.
Evet, Yüzak diyor ki biz F otuz beşten çıktık, Eurofighter gibi ara çözümler arıyoruz ama dünyada savunma sanayinde işler değişiyor. Neoprime diye yeni bir dönem başlamış.
Ne demek bu Neo Prime?
Silikon Vadisi kökenli, yazılım ve yapay zeka odaklı daha çevik şirketler bunlar. Anduril, Palantir gibi.
Geleneksel devlere Lockheed Martin, Boeing gibi kafa tutuyorlar. Pentagon bile artık bunlardan alım yapmaya başlamış. Model değişmiş yani. Büyük tesislerden ziyade yazılım laboratuvarları, on yıllık proje takvimlerinden ziyade aylık geliştirme döngüleri geçerli artık diyor.
Peki Türkiye bu dönüşümün neresinde Yüzak'a göre yakalayabiliyor muyuz?
İşte Yüzak'ın endişesi de tam bu. Diyor ki, iç siyasi kutuplaşma, ekonomik kırılganlık ve kötü yönetim yüzünden bu dönüşümü kaçırma riskimiz var. Stratejik Ar-Ge yatırımları yerine ithalata dayalı, günü kurtaran çözümler öne çıkıyor.
Yani teknolojiye yatırım yerine hazır alıma mı yöneliyoruz?
Eğilim görüyor. Özellikle motor gibi kritik teknolojilerde dışa bağımlılık devam ediyor diyor ve şu tespiti yapıyor. Geleceğin savunma gücü jet sayısıyla değil, teknolojiye hükmetme kapasitesiyle belirlenecek. Acilen yerli motorlar, açık mimari savunma yazılımları ve yeni nesil Neo Prime ekosistemleri kurmaya odaklanmalıyız diyor. Bu da yine dönüp dolaşıp eleştirel düşünceye, uzun vadeli stratejik plana geliyor.
Bu küresel değişimler, stratejik vizyon ihtiyacı derken Feridun Andaç'ın Amin Maluf üzerine yazdıkları da anlamlı oluyor bu bağlamda. Maluf, Doğu Akdeniz'e nasıl bakıyor?
Andaç, Maluf'un son kitabı Labirent üzerinden gidiyor. Maluf'un Batı modernitesinin artık tıkandığını düşündüğünü ve özellikle Doğu Akdeniz'deki kaosa dikkat çektiğini belirtiyor. Andaç, Maluf'un önceki bir kitabından şu soruyu hatırlatıyor. Doğu Akdeniz'in ışıkları sönünce karanlığın dünyaya yayıldığını söylemem doğru mu? Bu sorunun bugünkü bölgesel gerilimlerle ne kadar alakalı olduğunu vurguluyor.
Çok düşündürücü bir soru gerçekten.
Evet, Andaç, Maluf'un illa bir tarafa yaslanmadan akılla dünyaya bakma çabasını önemli buluyor.
Ve son olarak belki de gözden kaçırdığımız bir potansiyel. Özdemir İnce'nin Profesör Engin Arık'ı anarak toryum konusunu tekrar gündeme getirmesi.
Ah evet, Isparta'daki o elim kazada kaybettiğimiz değerli fizikçimiz Profesör Arık. İnce, Arık'ın Türkiye'nin zengin toryum rezervleriyle enerji sorununa temiz, ucuz ve yerli bir çözüm bulabileceği yönündeki çalışmalarını hatırlatıyor.
Arık'ın o meşhur sözü vardı değil mi?
Vardı evet. Eğer biz toryum ile elektrik enerjisi üretebilmek olanağına kavuşursak, bu trilyonlarca varil petrole eşdeğerde bir enerji kaynağı olacak. Enerji fiyatlarının can yaktığı şu günlerde bu sözler daha da bir anlam kazanıyor.
Gerçekten de bugün yine tarihten siyasete, ekonomiden toplumsal sorunlara, eleştirel düşünceden savunma sanayine kadar çok geniş bir yelpazeyi dolaştık. Hepsi birbiriyle bağlantılı karmaşık konular. Peki Tüm bu başlıkları şöyle bir düşündüğümüzde sende kalan en önemli soru ya da düşünce ne oldu? Dinleyicilerimiz de merak ediyordur. Siz ne düşünüyorsunuz tüm bu konular hakkında? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bugün en çok belki de eleştirel düşünmenin ve o grup aklına teslim olmamanın önemi üzerinde durduk. Sercan Çelik'in uyarıları, Soner Yalçın'ın düşünsel çölleşme tespiti, Sadık Çelik'in kurallar ve ahlak vurgusu, hepsi aynı noktaya çıkıyor gibi. Belki de sormamız gereken son soru şu. Bu kadar kutuplaşmış bir ortamda, bu kadar yoğun bir bilgi kirliliği içinde bireyler olarak bizler manipülasyona kapılmadan, o Sercan Çelik'in bahsettiği topluluk aklına sığınmadan bu karmaşık gerçekliği nasıl sağlıklı değerlendirebiliriz? Soner Yalçın'ın dediği o düşünsel çölleşme daha da mı derinleşiyor? Yoksa okuyan, sorgulayan, sizin gibi bu konuları takip eden insanlar sayesinde bir umut var mı hala? Ne dersin?
İşte bu soruyla bitirelim o zaman. Bugünlük Köşegen'den bu kadar. Bizi takip etmeyi, bu bölümü beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.
Evet, yorumlarınız bizim için değerli.
Sesli Köşe kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız yarınki bölümden anında haberdar olursunuz.
Köşegeni Spotify, Apple Podcasts ve YouTube üzerinden Sesli Köşe kanalından dinleyebilirsiniz.
Yarın aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.